Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizler için. Bugün yine Bitcoin'de ve altcoin'lerde neler olduğuna bakacağız. Ee, geçtiğimiz e, dünden beridir yani e, neler oldu onları bir inceleyeceğiz sizlerle beraber. Dün en son yayın yaptığımda arkadaşlar burada bir yerdeydi Bitcoin. Yani yukarıya doğru kırmaya çalışıyordu ama bir türlü kıramıyordu hatırlarsanız. Nitekim ne oldu geceleyin? Ee, yukarı yönlü bir kırış yaptı. Pardon, akşamleyin saat yedi gibi. Sonrasında geceleyin tekrar bu alan içerisinde tuttuktan sonra gece saat üçteki yani günlük kapanışını e, bu alanın aşağısında yaptı. Peki nereye kadar gitti? Bakın tam olarak bir önceki e, yani daha doğrusu bir üstteki Fair Value Gap'in en dibine kadar sürdüler ve şimdi tekrar yukarıya doğru çıkmaya başladı. Bu ne anlama geliyor? Pinpon topu gibi bizimle oynuyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. iki yüz seksen sekiz milyon dolar yine bir saat, bir gün içerisinde buharlaşmış oldu böylelikle arkadaşlar. Ee, yani yukarıya çıkmasına kesinlikle izin vermiyorlar şu anda. Çünkü halen belirsizliğini koruyor market. Halen e, ne olacağı belli değil. Fakat şöyle bir e, durum söz konusu. Ethereum'da dün e, güzel bir çıkış oldu. Dün yaklaşık altı buçukluk bir çıkışla Ethereum üst noktaya kadar taşındı. Bu da ne anlama geliyor? Buradaki bakın gelip buraya değmişti ve yukarıya sekmişti ya. Bu yoluna devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bitcoin ne yaparsa yapsın. Yani Bitcoin kararsız da kalsa, buradan aşağıya da kırsa, Bitcoin e, ne yaparsa yapsın bundan sonrasında Ethereum dedi ki tamam artık ben kar- kardeşim başlatıyorum. Yeterli benim için. E, bir altcoin sezonuna girmemiz olasılığı yüksek arkadaşlar bundan sonrasında. Bitcoin dominansına baktığımızda dominans da düşmeye devam ediyor arkadaşlar bakın. Bu alanı da aşıp eğer ki aşağıya doğru kırarsa anlayın ki yeni bir e, altcoin sezonu bizleri bekliyor olacaktır. Yine e, fiyatları bir üst segmente taşıyacaklar demektir. Bitcoin'de ise durum tamamen şu anda iyi bir haber bekliyor gibi gözüküyor. Yani buradaki e, manipülasyona çok fazla aldanmayın arkadaşlar. E, yani tabii ki aşağıya kırmış olması bence hiç iyi bir şey değil. Ve dünkü kapanış yine aşağıda olması e, iyi değil. Fakat bu şu anda hani e, fiyatın e, yukarıya gitmeyeceği anlamına gelmiyor. Fiyat halen yukarıya gidebilir arkadaşlar. Şimdi burası çok kritik bir nokta zaten. Bakın burada iki tarafta da yani yukarı çıkan trendle aşağı çıkan trendin kesiştiği noktadayız şu anda aslında bir nevi. Yine bir karar zamanı diyebiliriz Bitcoin için. Ee, ama şu anda iyi bir haber yok markette maalesef. Üst üste kötü haberler geliyor. O yüzden bundan sonrasında ne yöne doğru gideceği çok belli değil açıkçası. Dediğim gibi market e, alıcıları ve satıcıları böyle pinpon topu gibi bir o tarafa bir bu tarafa çarpıyor şu anda.
E, onun dışında total markete baktığımız zaman total markette e, bu daha önceden çizmiş olduğum kritik eşik seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptı ve e, bu alanın üzeri, üzerinde devam ediyor yükselmeye. Bir önceki çizmiş olduğum, daha önceden çizmiş olduğum bu alanın dibine geldi ve buradan bir tepki aldı aşağı yönlü. Ama e, bu alanın altına kırmadığım sürece çok büyük bir sorun yok arkadaşlar. Şu an için en azından Total üçe baktığımız zaman. Total birde ise durum biraz daha farklı. Total birde de iki farklı aşama göstermiştim. O iki aşamayı da test ettik aslında. E, şu anda ise aşağıya doğru tekrar kırmayı düşünüyormuş gibi bir yapısı var. Yani sanki tekrardan bir düşüş gelecekmiş gibi. Aynen Bitcoin'de olduğu gibi şu anda. Totaldeki durum pek farkı yok yani. Ee, Ethereum dediğim gibi şu anda yükselişini devam ediyor gibi gözüküyor. Buradaki e, alanın altına kırmadığı sürece tekrardan sorun yok gibi gözüküyor arkadaşlar. E, altına baktığımız zaman da altında e, tekrar bir geri dönüş oldu ama henüz nereye gideceği çok belli değil açıkçası. Bu bir manipülasyon hareketi olabilir. Belki buraya teyip tekrar yukarıya çıkabilir. E, buradaki netliği de ne zaman ulaşacağız onu da söyleyeyim. Bu alanın dışına çıktığımız zaman, yani şuradaki üçgenin şu, hatta bunun rengini değiştireyim ben, sarı yapayım. Bu sarı e, üçgenin dışına çıktıktan sonra daha net bir şey söylemek mümkün olacak arkadaşlar. Bakın buradaki gibi bir e, şey de yapabilir yukarı yönlü. Bak burada da aşağı yönlü bir e, manipülasyon yaptılar. Ama benim halen tahminim aşağı yönlü gideceği yönünde altını, yani çıkması zaten bana saçma geliyor hala. E, bunun dışında Türk borsasında durum e, belirsizliğini korumaya devam ediyor ama sanki yukarı yönlü gidiyormuş gibi bir durum söz konusu. Bu alanda üstüne çıkması gerekiyor ki artık net bir şekilde evet bu yukarı doğru devam edecek diyebilelim. Doğaç'ta ise bakın dün söylemiş olduğum gibi bu aradaki belirsizlik alanında kalacak demiştim size ve şu anda tam olarak orada devam ediyor arkadaşlar. Niçin bunu yapıyorlar? Çünkü Bitcoin ve altının ne yöne gideceği henüz belirsiz olduğu için bunu yapıyorlar. Bu şekilde bekletiyorlar insanları. Mümkün olduğunca bıktırıp insanların dışarı çıkmasını ve e, daha fazla büyük yatırımcının içeriye girmesini bekliyorlar. Sonrasında hype yaratacaklar muhtemelen. Ee, yani buna kanmayın arkadaşlar. Bakın şu iki yüz doksan iki milyon oldu bakın. iki yüz doksan iki milyon dolar bile çok can sıkıcı. Çünkü hiç gereksiz yere insanlar şu anda manipüle olup e, bakın birisi yirmi bin dolar kaybetmiş. Neredeyse bir milyon yani. E, birisi yirmi dokuz bin, birisi elli beş bin dolar kaybetmiş. Yani bu gidiyor, yetmiş iki bin dolar kaybeden var. Yani arkadaşlar çok yazık yani gerçekten.
Bu dönemde size ısrarla girmeyin dememin sebebi bu. Yani trade yapmayın dememin sebebi bu. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şeyin bir garantisi yok. Ve e, şu anda henüz hiçbir şey gözükmüyorken, net bir şekilde gözükmüyorken bu markette girmek çok de, büyük ölçüde sıkıntılı arkadaşlar. Ben size tekrardan bu e, hatırlatmayı yapmış olayım. Daha fazla uzatmayacağım videoyu. Genel olarak altcoin'lerde bir düşüş trendi var ama dünkü yükselişten dolayı şu anki düşüş çok önemli değil arkadaşlar. Bizim önemli olan şu anda Bitcoin'in nereye gideceğini görmemiz. Özellikle bu alanın üzerine çıkmamız artık. Yani şu düşen trendi yukarı yönlü kırıp bu yukarı yükselen trendin içinde kalmamız tekrardan. Bu, e, bu olay gerçekleşmediği sürece de nereye gideceği, ne yapacağı konusunda net bir şey söylememiz çok mümkün değil arkadaşlar. O yüzden beklemeye devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte eğer ki yukarı yönlü atarsa, ki öyle olacağını ben düşünüyorum açıkçası. Yukarıya doğru atarsa tekrardan bir e, bull market durumu söz konusu olabilir. Ama halen daha aşağıdaki bu test etmediğimiz alanın varlığını size hatırlatmak istiyorum. Buraya kadar da çekebilirler. Yani bu manipülasyonu derinleştirmek isterlerse buraya kadar gitme olasılığı var arkadaşlar. Bunun dibine kadar, hatta belki şu maviyle çizmiş olduğum alanın tepesine kadar gitme olasılığı var arkadaşlar. Bu bir bear trap olabilir dediğim gibi. Ki bana kalırsa da ben de öyle düşünüyorum bu arada. Yani bear trap olma olasılığı çok yüksek. Ama yine e, şu anki üçüncü Dünya Savaşı gerginliği nedeniyle net bir şey söylemek mümkün değil. O yüzden halen daha elli elli demek zorundayım. Bilginiz olsun. Yani bunu bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle zaten almayın. Benim söylediğim hiçbir şeyi yatırım tavsiyesi olarak almayın da. Ben yine söylemiş olacağımı söylemiş olayım. Siz ister bunu dinleyin, ister, isterseniz dinlemeyin. Ben yapacağım şeyleri size anlatıyorum çünkü benim de param var içeride açıkçası. Bu parayı da korumak istiyorum açıkçası yani. Her neyse, bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Aşağı yorum atın, bir de beğenilerinizi sunarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.